Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün 3. sınıflarımızla birlikte matematik testi çözüyoruz. Ne yapacağız? Hangi konulardan çözeceğiz? Hemen ondan bahsedeyim. Burada sayıların okunuşuyla ilgili ve sayıları çözümleme, sayıların basamak değerleri ve basamak adları ile ilgili sorular çözeceğiz. Bu sayfamız biraz daha kolay sorulardan oluşuyor. Diğer sayfamızda biraz daha zor sorularımız var. Şimdi kolaydan zora doğru sorularımızı çözeceğiz. Derse başlamadan önce beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birinci sorumuzla başlıyorum. Yukarıda modellenmiş olan sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili canlar, gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4 tane yüzlük blok var. 1, 2 tane onluk blok var ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de birlik blok var. Demek ki sayımız 427. Burada 427'yi bulmamız lazım. O da C şıkkında. C şıkkını işaretliyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım. Yukarıdaki sayının okunuşunda noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. 900 nokta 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 4. Evet, bakın burada 908 tane onluk var ve 4 tane birlik var değil mi? Evet, buradaki 8 onluk ne yapıyor sevgili arkadaşlar? 8 çarpı 10 demek. Yani 8 tane 10 çarparsak da ne yapar? 80 yapar. Dolayısıyla biz bunu 80 diye okuyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak. Buradaki sayının okunuşunu soruyor bize bu sorumuzda da. Bakalım 700'lük var. Öyleyse 700. 8 onluk var. Öyleyse 80. 3 birlik var. 3 diye okuyacağız sonunda. O zaman 783 diye okuyoruz. 783 diye de yazıyoruz. Evet, cevabımız A şıkkı olacak. Buradaki sorumuza bakalım. Yukarıda çözümlenmiş sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili canlar, aynı burada basamakları okuduğumuz gibi çözümlemelerde de basamakların yerine sayıları yazıyorduk. Bakın burada yüzlük dediği için ben buraya 3 tane çizgi koyuyorum. Demek ki yüzler basamağı 5'miş. Bunu anlıyorum buradan. 5'i yazdım. Onlar basamağı 8'miş. Onu anlıyorum. 8'i onlar basamağını yazdım. Birler basamağı da 3'müş. 3'ü de buraya yazdım. Sayım kaç oldu? 583. Yani B şıkkındaki cevabımız işaretliyoruz sevgili arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda gene buradaki sayı için aşağıdakilerden hangisi doğru bir ifadedir? Bunu soruyor bize. Birler basamağındaki sayı 1'dir demiş. Bakalım burada birler basamağındaki sayı ilk sayımız bu 2, 1 değil, değil mi? Onlar basamağındaki sayı 1'dir demesi gerekirdi. Dolayısıyla bu yanlış. Yüzler basamağındaki sayının basamak değeri 200'dür demiş. Yüzler basamağına bakalım. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında 9 var. Bunun basamak değeri 900'dür değil mi? O yüzden bu da yanlış bir ifade. Onlar basamağındaki sayının basamak değeri 10'dur demiş. Bakalım birler, onlar. Evet, onlar basamağında bir tane onluk olduğu için basamak değeri de 10'dur.
Nasıl buluyorduk diğer türlü? Bir tane onluk 10 demek yerine 1 çarpı, yani burada onlar basamağında yazan sayı kadar sayı değerini koyuyordum. O da 1 şu anda. Ve çarpı neyle çarpıyordum bunu? Basamak adıyla. Basamağın adı da onlar olduğu için 10 ile çarpıyorum. 1 çarpı 10'dan eşittir 10 olarak gene cevabımızı buluyoruz. Yani C şıkkını işaretliyoruz. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Buradaki sayısının onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır? Şimdi buradaki sayımızı okuyalım. 571. Bak zaten okuduk ya şimdi 571 dedik ya sayıya. İşte yüzler basamağının basamak değeri 500. Onlar basamağının basamak değeri 70. Birler basamağının basamak değeri de 1. 571 diye okuduk adı üstünde, tamam mı? Öyleyse bize soruda sayının basamak değerini soruyordu. Onlar basamağındaki. Onlar basamağımızda 7 var. Öyleyse 7 onluktan 70 olarak cevabımızı işaretliyoruz. Şimdi gelelim birazcık daha zor sorularımıza bakalım. 7. sorumuzda devam ediyoruz. Demiş ki buradaki sayısının çözümlenmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Sayıyı çözümlerken ne yapıyorduk? Sayıdaki basamak ile basamağın adını çarpıyorduk değil mi? Bakın burada 3 ile 100'ü çarpmam gerekiyor. Ama burada tam tersine toplama şeklinde vermiş. Hani şöyle 3 çarpı 100 ne demektir sevgili arkadaşlar? Bu 100 artı 100 artı 100 demektir. Değil mi? 3 tane 100'ün toplamı demektir aynı zamanda. 3 tane 100'ü topla demek de 3 ile 100'ü çarp demek aynı şey. O yüzden böyle farklı bir şekilde göstermiş olsun. Yani biz buradan 3 tane 100 olacağını anlıyoruz. Bakıyorum. 1, 2, 3. 300 var burada. Bu olabilir. 1, 2, 3 burada da var. 1, 2. Bu gitti. A şıkkı şimdiden elendi. Şimdi bakalım 2 tane onlar basamağında ikilik görüyorum. Öyleyse 2 onluk olması lazım. Bakıyorum hemen 2 tane onluk, 1, 2 onluk var. Burada 1 onluk var. Bu zaten gitti. Geriye C şıkkı kaldı. En sonunda bir tane birlik olması gerekirdi. C şıkkında gene onu görüyoruz. Ondan dolayı cevabımızı C olarak işaretliyoruz arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Sayısının yüzler basamağındaki sayının değeri 3 artırılırsa sayının değeri kaç artar? Sevgili canlar, buradaki sayının hiçbir önemi yok bu soruda. Tamam, sayıyı görme bile. Diyor ki sana bu sayının yüzler basamağı 3 artarsa diyor. 3 arttıracağız yüzler basamağını. Yani sayı kaç artacak? 100, 200, 300 artacak değil mi? İşte bu kadar basit. Cevabımız A şıkkı, gördün mü? Bak buradaki sayının önemi yok burada. Neden? Çünkü sayının yüzler basamağı 3 artırılırsa yeni sayı kaç olur diye sormuyor bize. Diyor ki sayının değeri kaç artar diyor. Yüzler basamağı 3 artırırsak sayının değeri de 300 artar. Onlar basamağı 3 artar deseydi sayının değeri 30 artar derdik. Birler basamağı 3 artar deseydi sayının değeri 3 artar derdik. Bu şekilde bulurduk. Tamam.
11. soruya bakalım. Sayısının onlar basamağındaki sayının sayı değeri kaçtır? Şimdi onlar basamağındaki sayının sayı değeri demiş bak bu sefer. Basamak değerini basamak adıyla çarpıp buluyorduk. Sayı değeri sayının tam kendi değeriydi. Yani sayı değeri dediği için onlar basamağında 6 olduğu için direkt 6'yı işaretliyoruz. Sayı değeri sayının kendi değeridir. Basamak değerinde ne yapıyorduk? Basamak adıyla çarpıyorduk sevgili canlar. Anlaştık mı? 9. sorumuza bakalım hemen burada. Tablodaki noktalı yerleri aşağıdaki sayılardan hangisi gelemez? Şimdi buradaki noktalı yerlerden aşağıdaki sayılardan hangisi gelemez diyor. Bakalım önce biz sayılarımızı yerleştirelim buraya. Şimdi basamak değerlerini sormuş. 3'ün basamak değeri 3 çarpı 1'den 3 olur. Onlar basamağındaki 4'ün basamak değeri 4 çarpı 10'dan 40 olur. Yüzler basamağındaki 2'nin basamak değeri de 2 çarpı 100'den ne olacak? 200 olacak. Değil mi? Öyleyse 240 ve 3 olacak. Değil mi? 200 baktım. 200 gelebilir. 3 var. 3 de gelebilir ama 30 değil 40 olması gerekirdi. 30 gelemez diyoruz. Son sorumuza geldik. Sevgili canlar, bunu da siz çözün olur mu? Bunu çözüp bana yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bu soruyu size bıraktım. Hemen sorumuzu okuyorum size. 4 birlik, 6 onluk, 2 yüzlükten oluşan sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Dikkat edelim. 4 birlik, 6 onluk, 2 yüzlük. Tamam mı? Birliği birlik yerine, onluğu onluk yerine, yüzlüğü yüzlük yerine yazalım. Yanlış yapmayalım, karıştırmayalım. Ezbere gitmeyelim yoksa yanlış yaparız. Dersi beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı özellikle ve kanala abone olmayı unutmayın ki derslerimizi hep birlikte yapalım canlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.